Is that Spike?
Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar e, başlıktan da anlayacağınız üzere bugün e, mister P'nin spor bağımlısı antrenmanı etkinliği geldi. Şimdi bu etkinlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi e, mister P'nin kostümünü almaya çalışacağız. Şimdi direkt maça girdik. Aa, bir dakika, mister P ile girmişim şimdi fark ettim. <clears throat> Neyse. Bir de full mister P ile mi girsek acaba arkadaşlar tümellere? Bakacağız. Oo. Yalnız oyun biraz kastı arkadaşlar. Sıkıntı. Bizimkiler de yalnız maçı iyi taşıyor şaka maka. Benim gene biraz kolsuzluk tuttu. <laughs> Her zamanki gibi. Gel şöyle. Oo, helalsiniz. Bravo. Yani şimdiden araya bu Wi-Fi işareti girmesi gerçekten güzel. Oo, helalsin Saraz. Saraz Reis de var ya, hakkını veriyor. Rio da gene iyi. Oo, güzel güzel. İyi oynadılar. Yani yalan yok, maçı bu ikisi taşıdı ciddi ciddi. <laughs> Yıldız oyuncu da olmuş, helal. O zaman şunu açalım hemen, gizemli. Oo, bin kredi, tamam bak güzel. Göktaşı şöhretine gitti. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım erken bitireceğiz. Ha tamam, ee, karşıda alabileceğimiz karakterler var ama dibimize girerlerse biraz sıkıntı. <sighs> Yalnız şu internet sorunu olmasa cidden güzel olacak arkadaşlar ama. O Saraz ama şimdiden don-, donma olur mu ya? Tamam tamam, alacağız gibime geliyor. Lan oğlum ikiniz ölmeyin lan, <laughs> tökezleyeceğim yoksa. Var arkadaşlar, ben tek kalın ne teke tek kalınca biraz tökezliyorum nedense ya. <laughs> Neyse, evet şimdi Rio hiper şey ultiyi attı diyecektim, tutmadı. Oo tamam. Yalnız şu mister P'nin ultisini benim acil yükseltmem lazım arkadaşlar. Oo, oo aman aman. Bak kafa gitti biraz. <laughs> Şu dagı bir yok etsek tamam. Aksesuarını boşa harcattık. Sakin sakin. Aceleye gerek yok. Zaten her türlü çık- çıkacak oradan. Evet, Saraz Reis sinirlendi şu an. Haydi da kesin artık şunu ya. Yarım saattir kesemedik. <laughs> Şöyle bunu da açalım direkt. Bayağı bir vakit kaybediyoruz ama. Hadi bakalım. Bunu da kazandıktan sonra arkadaşlar sırada elmas kapmaca var. Umarım orayı sağ salim geçeriz. Elmas kapmaca bayağı zor olacak. O Edgar geldi bak, benim antim. Şu an Edgar'ı counterlayabilecek tek karakter Jin zaten. Bizim Saras counterlar onu. Gerçi karşıda şu an o kadar iyi rakipler yok arkadaşlar ama bakalım. Belli olmaz iş. Oo. Bir de Frank'in üç mermisi olsaydı var ya iyice temizleyecekti bizi neredeyse. <laughs> Şöyle emojimizi de atalım. Tareti de attık arkadaşlar. Oo tamam tamam, sıkıntı yok. Bir tane daha vursam yeter. Tamam, şimdi Porter'ımızı çağıralım hemen. Olduk dört kişi. Olduk beş kişi. Helalsin Saras. Dikkat dikkat. Aman Ryu sakın ölme ha. Tamam, adam her türlü sıkışacak köşe zaten. Şöyle yapalım. O dikkat. Biraz gene kolsuzluk tuttu arkadaşlar. Yalan yok. Ryu. Aman. Var ya olsaydı gene tökezleyecektik. Neyse. Evet arkadaşlar, knockout'ı bitirdik. Şöyle hemen bakınalım. Ee, elmas kapmaca ödül avı kalmış. Güzel. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gel, devam ediyoruz tekrardan. <coughs> Şu an heyecandan çok düzgün konuşamadım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. O yalnız Griff, Kaze falan biraz sıkıntı. Şimdi ben nereden saldıracağım arkadaşlar? Bir de elmas kapmacada mister P yani biraz sıkıntılı gibi ama hadi bakalım. Aa tamam bak şöyle de Allah bela vermesin. Lan. Bak, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Gene, gene kolsuzluk tuttu ya. Ha şu an şunu da kesin artık ya. Bak. Evet, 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 evet. Çok şu, şu an çok baya kötü oynadık. Yapmayın bak, şimdiden ilk elden kaybedersek sıkıntı.
Şöyle yapalım. Aman bak şu grif çıkmasın da ortaya. Grif çıkarsa sıkıntı zaten. O, o hiperiyle falan ağzımıza eder. Tamam. Adamın kilini çaldık ama yapacak bir şey yok. Şöyle taretimizi atalım hemen. Kes şunu hadi kes. Oo aman. Lan yavaş, ne yapıyorsunuz? Tamam. Adam üstüme geliyor, kesin şunu ha. Helalsin Saraz diyecektim ki adam öldü. Aman. At hiperi. Hiperi at. Hop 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 hop. Şu an arkadaşlar bavulları rastgele sallıyorum. Baya bir kötü oldu da oy Saraz helalsin lan sana. Vallahi maçı cidden Saraz taşıyor arkadaşlar. Ben nedense çok bir şey yapamadım ama Saraz on elmasın varken geri çekil hemen. Çekil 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 çekil. İyi bari giderek bir tane kill aldık. Şöyle hemen devam ediyoruz. altıya dört oynamış, güzel. Gerçi benim de istatistikler fena değil yani. Sadece bir kez ölmüşüm ama yani oyun içinde o kadar da iyi olduğum pek söylenmez ama neyse. O gizemli yine bin kredi. Oy. Sanırım Supercell erkenden göktaşı şöhretine atlamamı istiyor galiba. Gerçi göktaşı şöhretiyim zaten ama direkt ikinci seviye olmamı istiyor diyecektim ki o arkadaşlar karşıya full tank geldi. Nasıl alacağız bunları? <laughs> Biraz sıkıntıdayız arkadaşlar baya. Baya mister P ile değil de başka karakterle girsem daha iyi mi olurdu diye düşünmeden edemiyorum ama bir bakalım, bir de mister P ile bitirebilirsem ne güzel olur. Neyse, umut kesmek yok arkadaşlar. Ya umudumuzu kaybetmek yok. Elbet bir şekil çevireceğiz. Yalnız şu elmasları bana bırakmasanız mı? Bana bırakınca çok sıkıntıya giriyor. Eyvah! Üstüme geliyor, yardım edin. <laughs> Lan helalsin. Ulan normalde benim alabileceğim Edgar'ı <laughs> Saraz kesti ya ama iyi ki de kesmiş yani, yoksa <laughs> her türlü elmaslar gidiyordu. Tamam, şu an beş kişiyiz. Şu an ileri atılan üç tane karakter. Oo! Lan! Eyvah!
Of, yalnız bayağı bir hatalı oynadık ama o tamam, Ryu kapıyor lan. Hop bakalım nereye? Saraz elmasları kap hemen. Lan. Eyvah. Evet, şu an adamların öyle bir dikkati dağıldı ki. Şöyle ben de bir hiper basayım. <laughs> Ya abi böyle kolsuzluk görülmedi ya. Oğlum lan önümdeki Fang'i keser. <laughs> Neyse. Yalnız Fang de ikiye altı oynamış ya. O nasıl ist- istatistik? Bak konuşamadım. <laughs> Oo efsanevi. Bir de bundan da kredi gelirse hiç şaşırmayacağım diyecektim ama Mina'nın yıldız gücünü verdi. İyi bak. Kaybetmeden devam ediyoruz. Bir de kaybetmeden bitirirsek harbi güzel olacak. Bu arada video onuncu dakikasına girmiş. İyi bakalım. Ya aslında önce bu birkaç maç kazanıp sonra videoyu başlatsam daha mantıklı olurdu sanki ama neyse arkadaşlar, bir kere başladık öyle. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz mecbur. Valla uzun süredir oyunu oynamaya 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 da bayağı unutmuşum. <laughs> Şöyle hadi eyvah bak şu Daryl'a ölmeyelim ne olur. Saraz, Saraz elmas al ne olur. Dur dur, gerçi canı azken nasıl alsın ki adam şu an mantıklı olanı yapıyor. <laughs> Tamam hadi hadi bak Pearl'ü kesebilirim diyecektim de doğru. kırk canı olacağını şimdi aklıma getirdim de. Saraz orada Daryl vardı, görmedin mi? Hani ben hata yapıyorum bari siz yapmayın ya. Değil mi arkadaşlar? Şu an adamlar maçı taşıyor yani. Yalan yok. Ben çok bir şey yapamadım ama. Bak <laughs> bak yine kolsuzluğum tutuyor ya Allah. Neyse bedavadan kill aldık. Kill aldık da. Tamam Jesse'yi kestik. Hop hop hop. Elmasları kap Saraz. Güzel. Şu an gayet iyi ilerliyoruz. Şöyle hiperli ultimizi de basalım. Dur dur şunu kes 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 kes. Şöyle giderek bir kill alalım diyecektik de alamadık. Olsun. Neyse. Oo, yalnız hiç ölmemişim bu arada. Güzel oldu.
Evet. Şimdi profil simgemizi alıyoruz arkadaşlar. Bu arada neden o profil simgesinin üstünde Tüccar Gale gözüktü anlamadım ama. <laughs> Yalnız profil de yakıyor arkadaşlar. Giga Porter. Evet, biz yine mister P ile devam edelim. Zaten son aşamadayız. üç maç daha kazanırsak zaten video bitecek. Oo, yalnız adamlar da sağlam komp seçti ama. Hadi bakalım. Gazamız mü- mübarek olsun. <laughs> Yani iyi kötü gene bir şekil geldik arkadaşlar bu aşamaya. Saraz'la Ryu sağ olsun. Lan bak ya, bir kez olsun şu kolum tutsun da ulan. Vallahi kıskandım bizim bu uşakları ya. E tabi onlar uzun süredir oynuyorlar. Hiç bırakmadılar ki. <laughs> Aa bir dakika lan, doğru, biz elmas kapmaca oynamıyorduk değil mi? İyi var tamam, şimdi bir tane kill aldım da Ryu ne yaptın? Aman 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 aman. Aman sakin sakin lan. Bak <laughs> gene, gene kolsuzluk tuttu. Lan bir, bir tane vurayım ya, bu ne? Allah. Aa bak, duvar arkası da patlatabiliyordu Brock değil mi? Şöyle vurdum, tamam. Şu an en fazla yıldız bende ama benim ölmemem lazım. Bir de hem yıldızım fazla hem de mavi yıldız var. Yalnız Ryu öyle ultime atılır ya, neyse. Şöyle gönderelim. Tamam sakin Saraz, ne yapıyorsun? Saraz manyak mısın ya? Neyse tarete atayım bari. Ne acelemiz vardı, zaten öndeyiz. Bırak onlar gelsin bize ya. Ha? Hadi hadi Ryu. Lan. Ulan var ya, Ryu olmasaydı. Ryu helal sana. Eyvah. Dur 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 dur. Ben geri çekiliyorum. Ben geri çekiliyorum hemen. İşi halledin siz uşaklar. Tamam. Bizim Ryu halletti şimdi. Ben kaç kez ölmüşüm? Gene ölmemişim. E tabi <laughs> sürekli geriden oynarsam tabii ki. <laughs> Neyse. Şöyle hemen açalım ha bunu da. Son iki maçımız kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Video on beşinci dakikasına giriyor ve yine sağlam komp geldi. Hmm, bak Ziggy de var karşıda. Yalnız bu Ziggy'nin hamleleri de hiç tahmin edilmiyor. Yani nereye atacağı falan da doğru düzgün belli de olmuyor. Oha lan, direkt ne ara geldi bu? Ha tamam tamam, aksesuarından dolayı.
Büyük ihtimalle bu maçı vereceğiz herhalde arkadaşlar. Ama dur, belki bir ihtimal çeviririz. Benim şu kolsuzluk olmazsa erken bitireceğiz ama nerede? Bizim uşaklar da o kadar yırtınıyorlar <laughs> taşımak için. Vallahi helal ama. Gerçekten uğraşıyorlar epey. Lan Ryu ne yapıyorsun? Dikkat et. Aman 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 ha. Saraz acele etmeyin bak. Ben acele ediyorum dese... Ryu helalsin lan. Hem zıplayarak hem de mermi atarak adamı aldı. Lan. Saraz. <laughs> Neyse. Ryu şu canını fulle bak. Adam iki roket atsa öleceksin. Ben de bir ulti kassam var ya. Eyvah. Eyvah. Saraz. Kurtar beni şu ultiden çabuk. Ana öldüm lan. Hah helalsin Ryu. Bir an öldüremeyecek sandım ama. Evet. Benim istatistikler gene yerlerde. Neyse son maça geçiyoruz şimdi. Şöyle şunu da açalım hemen. Evet, tam gaz devam. Evet, Saraz şimdi içine geçmiş arkadaşlar. Herhalde gaz bayağı uğraştırdı onu. Hangi karakterler vardı? Evet, Leon, Crow ve Piper. Şimdi Leon'a bir, bir kere dikkat etmek lazım. Bu uzakta hani az vuruyor gibi gözükse de ulti bir kastı mı dibimizde beliri veriyor <laughs> görünmezlikle. Lan bak, heyecanla tutturamadım ya. Tamam. Ya ki, kilimi alsa da o kadar önemli değil ya. Yeter ki hasar konusunda yardım etsinler de. Vallahi şimdi randomlarla girsem zaten kazanamam yani. <laughs> Bayağı kanser olurdum büyük ihtimalle. <laughs> Oo, orada dur bakalım Piper efendi. Bir dakika. Şu duvar arkası alalım ha bunu. Bak. Leon senin burada ne işin var? Ee, tamam kabul ediyorum. Bu bayağı bir kolsuzluktu. Bayağı bir kolsuzluğum tut. Oo, hangi ara ulti kastın? Vallahi Saraz'la Ryu yardırıyor şu an. Adamlara kill vermedik. Güzel, güzel. Oo, dur dur. İyi var, giderek bir tane kill aldık. Şöyle acele etmeden devam edelim. Oy, helalsin Saraz. Gerçi diplerindeydi zaten, alabilmesi normal.
Saraz acele etmeyelim bak. Hazır zaten öndeyiz. Doğrudan gitmeyelim hata. Helal. Yani uşaklar böyle bir anda öndeyken yıldızınız çoksa siz ne olur ne olmaz direkt dalmayın rakiplere. Yoksa <laughs> az kala ölüyorduk bu arada. Saraz'ı da tebrik ediyorum. Gayet güzel bir performans çıkardı. Ryu da aynı şekilde. Evet. Mücadelemizi an itibarıyla kazanmış olduk arkadaşlar. Videoda neredeyse yirminci dakikasına girecek. Şöyle hemen seçelim kostümümüzü. Yalnız arkadaşlar bayağı yakıyor bu kostüm ya. <laughs> Videosunu da yapmışlardı Giga Chat diye. Şöyle seçelim. Oy, emojisine gel. Şöyle hemen açalım. Seçtik arkadaşlar. Şöyle ben de bir emojisini atayım. Yani e, oyunumuz bu şekildeydi. Yani etkinliği az, zor bela bir, bir şekilde tamamladık. Bir de yenilgisiz tamamlamışız. Bak onu şimdi <laughs> şimdi aklıma geldi. Neyse buradan e, Ryu ve Saraz'a da e, teşekkür ediyorum bana yardımcı oldukları için. Ellerine sağlık diyorum. İkisi de çevrim dışı olmuş hemen. Neyse o zaman e, videomuzu da bu kostümle kapatalım. Hatta dur lan, ne, nerede ya? Ha, şu portre ile bitirelim. Şöyle profilimizi böyle yapalım şimdilik. Bunu da daha sonra değiştiririm belki. Neyse. O zaman arkadaşlar ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca Instagram hesaplarımızı da takip ederseniz seviniriz. Ee, videoyu yayınladıktan sonra e, yorumlar kısmına bırakacağım Instagram hesaplarımızı. Neyse. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın uşaklar.